PR çalışması, halka şirin gözükebilmek için, bu süreçte destek bulabilmek için söylenen sözler inandırıcı değil. Bir de niçin Öcalan'a bebek katili diyoruz? Öldürdüğü bebekler kimler biliyor musunuz? Kürtler.
Tabii.
Bakın bölgede liderlik gücünü gösterebilmek için bölgeyi ilk önce ne yaptı? Kürt köylerini katletti. Bebekleri, çoluk çocuk katletti. Bunu kim yaptı? Ya bu cani ya. Yani bununla konuşacak gerçekten hiçbir şey yok. Bir de ben açıklamalarına bakıyorum. İşte biraz Kemalist devrim, Atatürk, Cumhuriyet filan. Peki Osmanlı zamanındaki isyanları nereye koyacağız? Yani emin olun ne söylediği belli değil. Ve söyledikleri hepsi birbiriyle çelişki içinde. Bakın bu projenin arkasında bu proje Türkiye'yi parçalar. Çünkü bizim ulus kimliğimizin altında farklı etnik kimlikler var. Şimdi Türk, Kürt birbirinden ayrılmaz.
Doğru.
Peki Türk, Arnavut birbirinden ayrılır mı? Türk Boşnak, Türk Çerkez, Türk Laz. Bakın ya, şimdi yarın Çerkezler bir şey isteme durumuna gelmeyecek mi?
İki tarafta var, bende ayrılmıyoruz. Şimdi söyleyeceğim, Çerkezler istemez diyeceğim, bir sürü Çerkez saldıracak bu sefer de.
Yok yok öyle değil o. Öyle değil.
Yani
Bakın yani burada eşit yurttaşlık şunu demek istiyorlar. Türkiye Cumhuriyeti, Türkler ve Kürtler. Doğru değil ki bu. Bu doğru değil ki. Bakın burası bir ulus devlet, bir ulus kimliğimiz var. Ulus kimliğin altındaki etnik kimliklerden birisini. Yani nüfusunun şu kadar olması falan o kadar önemli değil. Bu Türkiye'yi parçalar. Bu iktidar buna niçin soyundu? Siyasi rant peşinde. İktidarda bakın eğer şu şans olmasa iktidar için, yani şimdi bakıyorlar burada bir anayasa yapsanız referandumda halkta onaylatamazsınız bunu. Çünkü kamuoyu yoklamalarına baktım ben, %25'lerde filan, bakın ilk açılımda %75'lerdeydi, burada %25'lerde. Bu ne demektir? Yani Öcalan'ın demin istedikleriyle birlikte bir anayasa değişikliğini halka götüremezsiniz. Bunun arkasında ne var? 400'le ve oradan Cumhurbaşkanlığını da aynen Kenan Evren'in yaptığı gibi bu projenin içine koymaya çalışıyorlar. Emin olun bu iş olmasın, bu açılımda yarın vazgeçerler biliyor musun? Ne bileyim halka gittiklerinde seçimi kazanacaklarını bilseler aynen birincisinde olduğu gibi masayı yıkarlar. Benim itirazım bu. Bakın Türkiye'yi
zaten HDP barajı geçti diye iptal edilmedi mi o süreç? Yalçın Akdoğan çıktı dedi ki bitmiştir süreç.
Bakın Türkiye'yi demokratikleştirelim. Yani yasalar önünde Tüm etnik alt kimlikler için, tüm mezhepsel alt kimlikler için eşitlik var mı Türkiye'de? Bana bir tane Alevi kaymakam gösterebilir misiniz?
Gösteremem.
Bir Caferi vali gösterebilir misiniz? Hatta bunları yani alt kimlikler açısından şöyle baksak emin olun Alevi alt kimliği açısından daha eşitsizlik, daha az özgürlük ortamı var.
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi diyorum ki ben ya ülkemizi demokratikleştirelim. Demokratikleştirdikten sonra oturalım masaya, diyelim ki buna rağmen hala bizim işte ben şu alt kimliği temsil ediyorum. Ben şu başka bir alt kimliği temsil ediyorum. Varsa sorunlar onları çözmeye çalışalım. Bunun arkasında dış dinamikler var diyorum. Yani ya Allah aşkına bu söylemleri niçin Trump'ın söylemleriyle birlikte birleştirmiyorsunuz? Tom Barrack'ın söyledikleriyle birlikte birleştirmiyorsunuz? Ya açık açık söylüyor. Ulus devletin 1919'dan beri diyor en büyük problem diyor ulus devlet. E peki kim bunun öncülüğünü yaptı? Atatürk önderliğinde yapılan Kurtuluş Savaşı, arkasından Cumhuriyet Devrimi.
Şöyle diyor ABD Büyükelçisi Tom Barrack, hemen getirelim. Bugün haberini de verdik Sözcü Televizyonu'nda. Washington'ın yeni bölgesel düzen vizyonunu anlatıyor. Bakın, yeni bölgesel düzen, Washington'ın yeni bölgesel düzeni. Bizim bölgemiz üzerindeki düzeninden bahsediyoruz. 1919'dan beri ulus devletler tarafından engellenmiş durumdayız. Her devletin, tabii her devletin farklı yönetilmesi fikri işlemedi.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kastediyor.
Yani bu fikir kime ait? Siz mi karar veriyorsunuz? İşlemedi, biz bundan vazgeçiyoruz. Siz kimsiniz? Barrack'a göre sorunun çözümü siyasi müdahaleyi refah yoluyla aşmak diyerek bir yandan da Kıbrıs konusuna değindi.
Daha ileri bir şey söylemiş. Demiş ki Türkiye ile Yunanistan'ın bölünmesi mantıksız.
Çünkü
Türkiye ile Yunanistan bölünmesi mantıksız. Biz bu iki ülkeyi bir araya getirecek harç olmayı teklif ediyoruz.
ürkütmemek için bakın küresel düzende, tek kutuplu dünya düzeninde, hegemonik düzende en büyük sorun küresel düzenin uygulayıcıları açısından ulus devletlerdir. Şimdi ulus devletler daha küçük etnik ve dinsel, daha küçük parçalara ayrıldığı takdirde onun bölgesindeki direnme gücü azalır. Bakın direnme gücü azalır. Bunu kastetmeye çalışıyor.
Bu arada DEM Parti'den az önce söylemiştim ya, Saruhan Oluç, bir not daha geldi.
Burada
Özet şu komisyon toplantısında tutanaklar tam açıklansın, DEM Parti'den İmralı notları diyor. Eksiksiz paylaşılsın, sözleri olduğu gibi paylaşılmalı diye bir talep gelmiş. Açıklama bu şekilde. Tamamen açıklansın diyor. Yani bunu DEM Parti söylüyor. AKP açıklamıyor.
bence de açıklansın. Ama emin olun açıklansa bile yetmeyecek. Yani biz söylenenlere bakıyoruz. Bunların söyledikleri anayasayı değiştirmeden, üniter yapıyı değiştirmeden, ulus kimliği bir şekilde aşındırmadan, yok etmeden, Lozan'ı yok etmeden. Ya Lozan'ı hedef almadı mı?
Hatta hatırlayın yine bu stüdyoda söylemiştim ilk başladığında bu Sevr 2.0'dır diye.
Sürece zarar verdiği söyleniyor. Evet.
Niçin Sevr 2.0 dedim? Hatırlayalım. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nı biz kaybettikten sonra bütün o monarşilerin hepsini gönderdi kazananlar. Bir tek Vahdettin'i orada tuttu. Yani Vahdettin'e koltuğu verdi. Onun karşısında Sevr'i bir şekilde Vahdettin onayladı. Hani bazen onaylamadı, imzalamadı diyor. Bu doğru değil. Çünkü Sevr görüşmelerine dair olanlar İstanbul'la görüşme halindeydi. Yani her maddede kimin Vahdettin'in onayı var. Onayı olduğunu şuradan da biliyoruz. O en sonunda Osmanlı Meclisi Mebusan'a gelecekti. Orada İttihatçılar ve askerler çoğunlukta olduğu için, onaylamayacağı için ne yaptı? Meclisi dağıttı. Şimdi ben şunu ifade etmeye çalışıyorum. 100 küsür yıl önce Vahdettin koltuğu için bu toprakları verdi. Şimdi de diyorum ki yine koltukları için bu emperyal projeye Türkiye'yi eklemlendirerek, emperyallerin istediği gibi bir şekilde Türkiye'nin siyasi haritasını yeniden çizerek siyasi bekalarını sağlamaya çalışıyorlar. Bu o kadar net ki. Yani şimdi bu büyük resmi görmeden işte terörsüz Türkiye, barış... Ya kim karşı ya? Kim karşı olabilir ki ya? Kim karşı olabilir ki?